Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba. Ee, bugün balon şişirme deneyi yapacağız Fatih ile beraber. Şimdi bunun için öncelikle malzemelerimizi Fatih bize saysın.
Sirke, karbonat ve bir şişe, bir de şöyle balon.
Balon, balon ve huni değil mi? Huni'yi ne, ne için aldık?
Dök, karbonat dökülmesin diye.
Evet, karbonatı rahat koymak için balonun içerisine bu şekilde huni.
Evet.
Şimdi burada ne yapacağımıza gelince, e, videomuzun başında gösterdiğimiz e, balonumuz kendi kendine nasıl şiş, şişmişti. Şimdi aynı uygulamayı biz yeniden burada farklı bir şişe üzerinden yapacağız.
Evet.
Öncelikle ne yapıyoruz Fatih?
Öncelikle karbonatı balonun içine azıcık bir şey döküyoruz.
Tamam, şöyle bir kaşık kadar döksek yeterli değil mi?
Evet. Şimdi şöyle iyice çalkalıyoruz ki dökülmesin.
Tamam.
Sonra bunu çıkarıyoruz. Çıkarıyoruz ve bunun ağzına,
Tamam, şimdi, şimdi sirkeyi şişeye koymamız gerekiyor değil mi?
evet,
Çok koymanıza gerek yok arkadaşlar. Bir miktar sirke
yeter.
yeterli bu kadar.
Şimdi şişeyi
Evet, istersen ben yardım edeyim mi sana?
olur.
Tamam, sen şişeyi tut, dökülmesin. Balonu şişeye geçiriyoruz. Tabii şişeyi sıkmadan takalım ki içindeki havayı almasın. Dökmesi kolay olsun.
Evet.
Bunu evde yapacak arkadaşlar büyüklerden yardım alsınlar. Çünkü balonu takmak, biz küçük balon almışız. Onun için biraz zor oluyor.
Evet.
Evet, şimdi ne yapmamız gerekiyor? Tepkime vermesi için balonu kaldırıyoruz havaya, değil mi?
Evet ve gördüğünüz gibi balonumuz,
Evet, şu an içindeki karbonatı döktüğümüzde balon kendi kendine şişmeye başladı.
evet,
Evet, bu şekilde.
kendine.
Peki bunu bahsetmeye gelecek olursak nasıl şişiyor bu? Ee, sirke ile karbonat birbirine temas ettiğinde tepkimeye giriyor ve böylelikle karbondioksit iç-, oluşuyor içeride. O karbondioksit de balona girerek balonu şişiriyor, değil mi?
Evet.
Evet, böylelikle basit bir e, balon şişirme deneyi yapmış olduk. Videoların devamı için arkadaşlar e, beğenmeyi, abone olmayı ve ta- takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere.